Hızında. Biraz ileri sarınca önümüzde yeni bir okyanus oluşuyor. Ve yeni kıtalar. Montreal, Marrakeş'ten uzaklaşıyor. New York'sa Batı Afrika'dan. Bildiğimiz dünya şekilleniyor. İki kıta arasındaki yarık büyük bir okyanus oluşturmak için doluyor. Atlantik. Ve tam ortada bir volkan. Plakaların hareket ettiğini daha önce görmüştük. Dünyanın kabuğunun altındaki akıntılar yüzünden olduğunu biliyoruz. Bu seyir şu an aşağıda gerçekleşiyor. Bütün deniz tabanı ikiye ayrıldı. Sıkışarak dağ sıralarına ve volkanlara dönüştü. Himalayalardan daha yükseğe büyüyor ve Rockies dağlarından daha uzuna. Burada su sıcak. Eriyik lav dünyanın derinliklerinden çıkıyor. Lav soğudukça yeni çeşitlilikte volkanik dağlar ve yeni okyanus tabanları oluşturuyor. Plakaları iten ve Pangea'yı ayıran bu. Dünyamızı yeniden düzenliyor. Dünyayı hareketli, yaratıcı ve eşsiz yapan bu coğrafi aktivite. Gezegen kendini her baştan yarattığında, üzerinde yaşayan şeyler adapte olmak ve evrim geçirmek zorundadırlar. Mesela şöyle şeyler. Onlar Ichthyosaurus. Onların sürüngen ataları kara üstünde yaşadı. Ama gezegen değişince onlar da değişti. Yüzgeçleri çıktı ve yeni oluşan Atlantik Okyanusu'na hareket ettiler. Bunlar altı metre uzunluğunda. Hızlılar, saatte kırk kilometre hızla ilerleyebiliyorlar.
Okyanusun en hızlı yaratığı, en etkili etobur ve dünyanın okyanuslarını elli milyon yıl boyunca yönetti. Ama şimdi taht için bir başka yarışmacı var. Bir pliosaur. Bir otobüsten uzun, bir kamyon kadar ağır. Dişleri çok büyük. Büyük bir beyaz köpek balığından sekiz kat daha güçlü ve dişleri otuz santimetre uzunluğunda. Dünya ve üzerinde yaşayan canlılar tanınmaz haldeler. Burası katı bir yüzeyken, şimdi Atlantik Okyanusu. Tam burada Amasorusların otlamasını, Dilophosaurusların avlarına yaklaşmalarını izlemiştik. Dinozorların dünyası farklı olabilir. Ama her zamanki kadar egemenler. Yenilmez görünüyorlar. Kır faresi benzeri bir memeli. yüz seksen beş milyon yıl önce toplu soy tükenmesi yaşandığında hayatta kalan nadir memelilerden evrildi. Aynı zamanda dinozorların avı. Bu yüzden çoğu memeli ağaçlarda veya yer altında yaşıyor, geceleri ortaya çıkıyor. Memeliler dinozorlar için bir tehdit değil. Dünya üstündeki hiçbir şey onların egemenliğine meydan okuyamaz. Dünya üstündeki hiçbir şey. Bu bir uzay kayası parçası. Büyük bir tane. Bu asteroid en az on kilometre genişliğinde. Everest Dağı'ndan büyük.
Ve de tam dünyaya doğru saatte yetmiş bin kilometre hızla ilerliyor. Meksika körfezine doğru geliyor. Yucatan Yarımadası'nı geçti. O kadar hızlı ki bir göz kırpmasında çarpışmayı gözden kaçırabiliriz, eğer zamanı yavaşlatmazsak. Dünyayı sonsuza kadar değiştiren bir yarım saniye. Çarpışma anında asteroidin arka kenarı hala neredeyse on bir bin metre, ticari uçakların uçabildiği kadar yükseklikte. Asteroid o kadar kuvvetli bir güçle çarpıyor ki, çarptığı her şey yok oluyor. Asteroidin kendisi bile anında buharlaşıyor. Çarpma, milyonlarca nükleer silah enerjisini açığa çıkarıyor. Hiçbir yer güvenli değil. Bu kadar yüksekler bile. Bu kayaların bazıları bir dizi bina kadar büyük. Basınç dalgası çarpma bölgesinden patlamış bir bomba şarapneli gibi fırlıyor.
Çarpmadan dakikalar sonra, asteroidin çarptığı yerden binlerce kilometre uzakta. Dünya her yönden saldırı altında. Kayalar yağıyor. Depremler yeri sallıyor. Tsunamiler kıyıları dövüyor. Ama saldırı daha yeni başladı. Eriyik kaya ve toz saçılıyor ve gezegeni yutuyor. Bütün gökyüzü devasa bir lamba gibi. Dünyanın yüzeyi iki yüz yetmiş beş dereceye kadar ısınıyor. Bitki örtüsü aynı anda tutuşuyor. Çarpmadan aylar sonra bile duman ve kül güneş ışınlarını engelliyor. Az güneş ışığıyla bitkiler ölüyor ve onları yiyen hayvanlar aç kalıyor. Bu saldırıya karşı bir şeylerin nasıl hayatta kaldığını görmek zor. altmış beş milyon yıl önce çarpma dinozorları yok etti, taşlaştırdı ve yaktı. Dinozorların yüz altmış beş milyon yıllık saltanatı sona erdi. Ama dinozorların ölümü diğer türler için bir fırsat oldu. Memeliler için. Yer altında yaşadıkları için sıcaktan ve yangınlardan korundular. Her şeyi yedikleri için daha seçici yiyiciler ölürken geliştiler. Onlar dinozorların tahtının beklenmedik mirasçıları.
Ee, bir öykü biterken bir başkası başlar. Dinozorlar aradan çekilince bu atalarımızın şansı olabilir. Dinozorlar öleli çok oldu. Gezegen sakin. Bu yeni dünyada memeli atalarımız evrim geçiriyorlar. Bir gün Almanya olacak bu göl, kırk yedi milyon yıl önce onları tanımak için kusursuz bir yer olmalı. Bu daha önce gördüğümüz memeliler gibi değil. Gözleri ve beyni daha büyük. Bu Darwinius masive ya da Ida. Bize hiç benzemiyor. Ama bizim zamanımızdaki kanıtlara göre bu yaratıklar evrim geçirerek maymun ve şempanze oldular. En sonunda da insan. kırk yedi milyon yıllık evrime bakıyoruz. Belki de bilinen ilk atalarımıza. Bu gölet volkanik bir kraterin üstünde. Zehirli gaz püskürtüyor. Şimdi onu öldüren gölet, onu oksijen yoksunu derinliklerinde saklayabilir. Bir gün su gittiğinde ve Ida fosilleştiğinde onu keşfedeceğiz. Ve kendi hikayemizin başlangıcını bu ilkel primatta tanıyacağız. Gördüğümüz her şeyin okyanustan bakteriye, yürüyen balıktan yeraltı kemirgenine kadar bize nasıl yol